dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayınlanan kanunla çalışanlara ödenecek ısınma ve yemek bedellerine ilişkin önemli düzenlemeler yapıldı. İşverenler tarafından çalışanlara elektrik, doğalgaz ve diğer ısınma gideri karşılığı olarak aylık bin liraya kadar yapılacak ödemeler sekiz ay boyunca gelir vergisi ve S G K priminden istisna edildi.
Bu Kasım iki bin yirmi iki ila otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında her ay mevcut ücretlerine ilave edilecek ve gelir vergisi ve sigorta priminden muaf net ödenecek bir meblağdan bahsediliyor.
Bu düzenlemeyle işverenler söz konusu ödemelerde vergi ve S G K yönünden teşvik ediliyor. Hazinenin bir asgari ücretli de vazgeçtiği gelir vergisi yüz yetmiş sekiz virgül dört lira, S G K primi ise dört yüz elli dört virgül altı lira tutarında. Yani uygulamayla işverenin cebinden ilk etapta bin altı yüz otuz üç lira çıkması yerine bin lira çıkıyor. Bu meblağ da masraf olarak gösterildiği için vergiden düşülüyor ve maliyete dönüşmüyor.
Ekonomik şartlar göz önüne alındığında işverenlerin çalışanlara, özel sektördeki işçilere bir gelir sağlamak adına devletin böyle bir sekiz ay sürecek uygulamasından sahip çıkmaları ve destek olmaları gerekir.
Fakat uygulama isteğe bağlı.
Yasal düzenleme getirilirken böyle bir amir hüküm konulsaydı her işveren de bunu yerine getirmekle yükümlü olacaklardı.
Tüketici hakları savunucuları işverene herhangi bir maliyeti olmayan bu uygulamanın tüm çalışanlara yapılması çağrısı yapıyor, uzun vadede önemli olansa faturaları düşürmektir diyor.
İşverenler açısından bu düzenleme herhangi bir yükümlülük getirmiyor. Dolayısıyla başta bir işçisine yapmış olduğu ödemeyi nihayetinde vergisel anlamda düşecekleri için tabiri caizse cebinden hiçbir şey çıkmayacak demektir. Bu teşvikler güzel ama sekiz ay süreyle sınırlı ve işverenin inisiyatifinde olduğu değerlendirildiği takdirde asıl önemli olan faturaların düşürülmesi olduğunu da göz ardı etmemek lazım.
Ayrıca personele nakit olarak ödenen yemek bedelleri de gelir vergisinden istisna edildi. Yani istisna uygulaması için menfaatin yemek çeki, yemek kuponu ve yemek kartı verilmesi suretiyle sağlanması şartı kaldırıldı.
Çalışanlara nakit olarak ücretlerine ilave eden bu, e, ödeme de, e, piyasadaki nakit dolaşım hızına, e, faydası olacak. Gereksiz komisyonlar ödenmeyecek.
Çalışılan günlere ait bir günlük yemek bedelinin elli bir liraya aşmayan kısmı gelir vergisinden istisna edildi. Bu düzenleme bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yürürlüğe girecek. Yeni yılda bu tutarın yüz on dört lira olması bekleniyor.